Tünaydın Eva. Evin cücesi. Küçücük. Kısırlaştırdık bu cüceyi de. Değil mi? Eva, sen böyle küçücük mü kalacaksın şimdi? Hı? Kızım. Evin cücesi, civcivi evin. Cüce kızım benim. Kızımı kısırlaştırdık. Değil mi annem? Yerim seni ben. Civcivim benim. Limon. Limon. Limoş. Limoş. Bu da benim güzel limonum. Limon. Limonum. Yerim ben buna. Kurban olayım sana yaradana. Çok tatlı bu. Evet. Kızım. Bak sana şarkı açtım. Kedi şarkısı. Uyu diye. Yaramazlık yapma diye. Limoşum. Limon. Kucuğum. Bebeğim. Limonu. <laughs> Düşersin limon. Düşersin kuzum benim. Bebişim benim. Bu da evimizin cücesi, civcivi. Eva. Böyle küçük kalacaksın artık. Küçük Eva. Ne oldu limon? Ne istiyorsun benden limon? Ne istiyorsun? Kızım benim, ölüşüm benim. Limon. Limon. Anne sevsin mi sana? Hı? Benim ben bunu. Perdelerimi de delik deşik etmişsiniz. Limocuğum. <laughs> Yerim ben buna. Yavaş. Böyle küçücük mü kalacaksın artık? Hı? Evin cücesi. Luna. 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 Bu da Luniş. Luna'nın getir abisi var. Bunu getir abi bulmuştu. Açlıktan ölüyordun değil mi Luna? Luna'nın getir abisi var. Getir abisi bunu bulmuş ama kendisi bırakıp kaçmış. Benim başıma. Luna. Luna'cığımın getir abisi var. Gelip de götürsün. Neyse getirmişse. Yerim ben bunu.